Bodrum'da yaşamını sürdüren sanatçı Jamila Miralieva, açacağı ilk Art Makeup sergisi için hazırlıklarını sürdürüyor. Azerbaycan'ın Bakü kentinde doğan Jamila Miralieva, Azerbaycan Devlet Medeniyet ve İnce Sanatlar Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra İstanbul Kültür Üniversitesi Sanat Yönetimi bölümünde master yaptı. Jamila Miralieva çalışmalarını Oasis Bodrum içerisindeki dövme stüdyosunda sürdürüyor. Türkiye'de son dönemlerde yavaş yavaş ilgi görmeye başlayan Art Makeup sanatının oldukça başarılı bir şekilde icra eden sanatçı, yüze yaptığı boyamalarla fantastik karakterler ortaya çıkarıyor. Kendi yüzüne de boyama yaparak farklı karakterlere bürünen Jamila Miralieva, bu karakterleri tuvale de resmediyor. Jamila bu çalışmalarından sergi açmayı da planlıyor. Aynı zamanda dövme de yaptığı stüdyosunda Kent Haber'e açıklama yapan Jamila Miralieva şunları dile getirdi.
Art make-up dünyada artık e, insanların ilgisini çeken bir e, sanat oldu. E, ve Türkiye'de de var, e, yapanlar var bunu. Yani art make-up yüz sana, makyaj sanatı diye geçiyor. E, yüzüne sanat eseri yapabilirsin, kendi ideaların olabilir, kendi çizimlerin olabilir. Değişik karakterler yaratıyorsun yüzünde. Ben e, kendim e, birçok e, makyajlarımda kendi karakterimi yarattım. Ama tabii başkasından da esinlendim, başkasının da makyajlarını yaptım. Önce öyle yapıyordum, daha sonra kendi çizimlerimi oluşturmaya başladım. Sonra e, böyle bir karar aldım. İnsanlardan çok iyi yorumlar aldım ve o, herkes bana bunun bir sergisi olması mutlaka dediler. Sonra ben e, sergi yapmayı önce karar aldım, sergi yapmayı düşündüm. Sonra şu anda uyguluyorum. Yani önümüzdeki sene içinde bunun sergisini düşünüyorum. Nasıl olacak sergi? Ee, sergide kendi make-up'larımın, yüzüme yaptıklarımı tuval üzerine yapıyorum şu an. Ve Face to Face ismi olacak serginin. Yüz yüze. Burada e, kendi yaptığım make-up'larla e, tuval üzerinde yaptığım make-up'ları karşılaştıracağım. İnsanlar hem e, art make-up'larımı e, inceleyecek hem tuval üzerindeki. Yani bazen film karakterleri, bilinen karakterler de yaptım ama daha çok kendi e, ideyam oluyor. Mesela bu tuval üzerindeki ikisi de benim ideyam. E, burada Van Gogh, ünlü ressam Van Gogh'un eseri. E, onu yüzüme yaptım. Böyle değişik e, çizimlerle. Ve bunun gibi bir sürü karakter yaratmaya çalıştım kendimde. Ben karışık teknik kullanıyorum. Burada akril, guaş, yağlı boya, karışık seviyorum. Sergi ilk Oasis'te olacak, Oasis Bodrum'da olacak. Daha sonra İstanbul düşünüyorum, daha sonra Azerbaycan'da.